Böyle baş başa konuşmak istedim seninle. Çünkü malum. Reyyan'ın duyup da üzülmesini istemiyorum. Son olaylar yordu, daha da fazla etkilenmesin.
Ne oldu?
Vallahi olan aslında tahmin ediyorsundur. Füsun Aslan Bey'le Cihan Şadoğlu.
Sen ne dersen de Reyyan Hanım, olacak bu iş.
Bak, annen olduğunun farkındayım. Aslında baktığında Cihan da benim amcam. Ama durmayacaklar ve durulmayacaklar. Ve ben senin onların savaşında zarar görmeni istemiyorum Azra. Çok dikkat etmen lazım.
Bu ikisi. Her şeyi yapabilir diyorsun yani.
Oh. Vallahi başka bir şey demek isterdim. Ama maalesef öyle. Yani sana anneni kötülemek istemiyorum. Ama durum bu. Ben kimsenin zarar görmemesi için her türlü önlemi alacağım zaten. Ama sen de bu aralar Füsun Aslan Bey'le pek sık görüşmesen iyi olur.
Ya belki de tam tersi olması gerekiyordur.
Anlamadım.
Yani eğer bahsettiğiniz gibi bu kadar kötü kalpli bir kadınsa ya onu bir tek ben durdurabilirim. Sonuçta hayatta kalan tek evladı benim. Ya bana zaafı da olduğu açıkça ortada. Yani diyorum ki ya ben onun yanına taşınsam.
Seni Cihan'ın hedefi haline getiremem.
Ya ama Miran, ya bunca derdin arasında bir de ben sana yük olmak istemem.
Ben bunu duymamış kabul ediyorum Azra, tamam mı? Çünkü kardeşler arasında dert olmaz. Hem bak zaten annem de senin gitmeni hiç istemez. Böyle bir durumda ona böyle bir şey yapmayalım, tamam mı? Ayrıca Reyyan'ın da sana ihtiyacı var.
Reyyan'ın sana ihtiyacı var derken?
Ya hamile ya. Yani kadın doğumcu halamız var. O kadar da torpilimiz olmasın mı? Allah Allah.
Ne manada?
Başka ne manada olacak?
Miran,
Heh.
benim sana çok önemli bir şey söylemem lazım.
Hayırdır? Şuna bir bakmam lazım. Çok pardon. Efendim Fırat?
Miran, acilen konuşmamız lazım kardeşim. Buluşabilir miyiz?
Çok mu acil Fırat?
Aslında evet. Çok mühim bir şey paylaşmam lazım seninle.
Peki Fırat, geliyorum. Haydi. Sen ne diyecektin bana söyle.
Yok. Ya yok yok yani. Yok öyle önemli bir şey değil. Sonra konuşuruz.
Emin misin? İyi tamam peki. Sen konuştuklarımı bir düşün, tamam mı? Hadi.
Görüşürüz.
Takip edebilirsiniz.